Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Çok uzun süredir açıklamalarını duymuyorduk ki Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'dan e, hem faizle ilgili hem de enflasyonla ilgili e, yeni açıklamalar geldi. Cevdet Akçay'dan açıklamalar gelirken Bank of America'dan da bir açıklama geldi ki bu aralar e, dışarıdaki yatırım kuruluşlarından Türkiye ile ilgili çok fazla rapor geliyor. Bunlardan birisi de Bank of America'ya ait. Hem faiz indirimi için uyarıda bulundular hem de enflasyon için tahminlerini güncellediler. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, Cevdet Akçay uzun bir süredir konuşmuyordu. Ee, yeni bir röportaj verdi. Faiz indirimi gündemimizde değil dedi. Ee, talepteki yavaşlama ve döviz kurlarındaki değer e, reel değerleme dezenflasyona katkı vermesine rağmen enflasyon beklentileri henüz çıpalanmadı dedi. Ve bu durumda da faiz indirimlerinin gündemde olmadığını söyledi ki işte Eylül, Ekim gibi e, sürekli bir faiz indiriminden bahsediliyordu. E, fakat Cevdet Akçay'ın açıklamaları böyle, ne diyeceksiniz hem faiz indirimi hem de diğer konular için?
Şimdi bak, Cevdet Akçay'ın e, söylediği çok önemli bir cümle var. Ben Ankara'da tek itibar ettiğim kişi Cevdet Akçay. Çok net söyleyeyim bunu. E, gerçekten düzgün, dürüst ve e, iyi bir ekonomist, iyi bir iktisatçı. E, dolayısıyla bu söyledikleri doğru ve zaten söyledikleri de akla yatkın. Diyor ki talep düştü. Sıkı duruşumuz devam ediyor. Sıkı para politikamız devam ediyor. Faizler yüksek. Şirketlerin üretimleri bundan etkileniyor. Ama diyor enflasyonda öyle kalıcı istediği gibi düşüş görünmüyor. Ve diyor piyasanın beklentisiyle hane halkının, vatandaşın beklentisi halen istediğimiz çıpalanmaya gelmedi. Vatandaş diyor yüzde yetmiş bir buçuk yetmiş iki bekliyor enflasyonu. İş dünyası işte kırk elli arasında. Ama diyor piyasa ekonomistleri <laughs> onlar zaten kırk bir kırk iki, yani onlar artık itibara, onlar da gördüm ki Merkez Bankası itibarı almıyor. Tamam mı? Çok net. Burada en önemli şey vatandaşın enflasyon beklentisi kırılamıyor. Şu, bu önemli. İki, Türkiye teknik olarak resesyona girmiş durumda. Şimdi bu tür bir itiraf etmiyoruz. Şimdi talep durdu mu? Durdu. Ne oldu? Cirolar düşmeye başladı. Cirolar neyle artıyor? Enflasyon artıyor. Bu şey değil. Şimdi bizdeki enflasyon bir felaket çünkü. Yani herkesteki gibi yüzde üçlerde beşlerde değil bizdeki enflasyon. Yüzde yüzün üzerinde.
Dolayısıyla talep düşüyor. Şimdi yeni açıklanan, dün açıklanan şirketlerin üretim kapasiteleri düşüyor. Kapasite kullanım oranı diyoruz buna. Üretimleri düşüyor. yüzde yetmiş altının üzerindeydi şirketlerin üretimleri, kapasiteleri kullandıkları. Şimdi yetmiş beşe ise yetmiş altının altına inmiş, yetmiş beş nokta dokuza inmiş. Çok önemli. Hizmet sektöründe yüzde bir düşmüş, perakende yüzde bir buçuk düşmüş. Ee, diğerlerinde de binde dokuz düşmüş. Şimdi bu çok önemli. Diğer taraftan halkın güveni dört senedir aralıksız düş, e, azalıyor. Reel kesim güven endeksi dört senedir aralıksız azalıyor. Çok önemli. Bakıyorsunuz bankaların batan kredileri artmış. yüzde on bir artmış. Bir önceki aya göre. Şimdi bütün bunlar ne oluyor? Üretim düşüyor, talep düşüyor. Bankaların batan kredileri artıyor. Bunlar zaten senin resesyon olduğunu göstergedir. Büyümüyorsun, küçülüyorsun. Ama enflasyon devam ediyor. Kimse bunu itiraf etmiyor, doğru. Bir kere bunu herkes kabul etmesi lazım. Şu an Türkiye teknik olarak resesyon. Kimse kusura bakmasın. Diğer türlü büyüme rakamlarının hiçbir inandırıcılığı yok. Ya bir ülkenin üretimi düşerse, ticareti düşerse, e peki ülke nerede para kazanır? Kazanacak başka bir yer var mı? Yok. Bunu teyit eden kapasite kullanım oranı düşerse, reel kesim güven endeksi düşerse, bankaların takipteki alacakları artarsa şirketler kapanıyor. Şirketlerin kapanması artmış. Bataklar artmış tabii. E sen o zaman senin milli gelirin artmaz ki o zaman senin teknik olarak resesyondasın. Bu yeni değil yani aylardır böyle bakın. Kapasite kullanım oranı son bir, on bir aydır aralıksız düşüyor. on bir aydır. Reel kesim güven endeksi dört senedir düşüyor. Çok önemli. dört senedir. Şimdi bütün bunları topladığın zaman ama enflasyonun düşmüyor. Yani enflasyonun istenen seviyeleri gerilemiyor. Halkın beklentisi gerilemiyor. O zaman başka bir şey denemen lazım. Zaten Cevdet Akçay diyor ki eğer diyor güveni diyor oluşturamazsak, hane halkında güveni oluşturamazsak bunun bedeli ağır olacak diyor. Enflasyon düşme bedeli daha da ağırlaşacak diyor. Doğru. Daha da ağırlaşacak. O zaman farklı bir yöntem denemen lazım. Sen Cevdet Akçay o zaman diyeceksin ki ey Ankara, enflasyonun sebebi Türkiye'deki tüketim değil. Senden kaynaklanıyor. Sen kardeşim bütçeni disiplin et demesi lazım Cevdet Akçay'ın. Bir yere kadar geliyor, burada duruyor Cevdet Akçay. Bunu demesi lazım.
Diyecek de dinleyen var mı acaba?
Valla Cevdet'in ben bir süre sonra ben Cevdet Akçay'ın bir süre sonra diyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü Ankara'daki en realist kişi o. Yani ekonomi yönetimindeki en realist kişi o. Herkes işte o kırk tane bir, bir kısmı politika yapıyor, bir kısmı yaranmaya çalışıyor ama Cevdet Akçay'ın söyledikleri doğru. Ha, yapılanlar doğru mu? O tartışılır. E, demek ki Türkiye'deki kurda işte faiz düşerse kurda e, yükselir deniyor. Abi bendeki derdim enflasyon kur değil.
Kur değil. Sen Ankara olarak güven oluşturmadan bir yere varamazsın. Hiçbir yere varamazsın. Dolayısıyla Cevdet Akçay'ın söyledikleri doğru. Eksiği var. Eksik de nedir? İşte bu. Eksik de buradaki eksik, ana eksik halkın güvenini oluşturmak. Evet, halk güvenmiyor. Bu ay enflasyon ne çıkar? En büyük tartışma bu. Temmuz ayı enflasyonu ne çıkacak? <laughs> Şimdi burada bakalım.
Evet, Şimşek'in de açıklamasından sonra beklenti de biraz yükseldi sanki, değil mi?
Valla ben dört beş arası beş gibi bekliyorum. beşe yakın bekliyorum. Ha, TÜİK bunu açıklar mı açıklamaz bilmem ama gerçek rakam beş civarında olması lazım. Piyasa katılımcılar anketindeki katılan ekonomistler <laughs> komedi. Onlar iki virgül yetmiş yedi bekliyor. Bazı ekonomistler diyor Cevdet Akçay yüzde üç buçukla dört arasında bekliyor. Biz de dördün üzerindekileriz. Tamam mı? Dördün üzerinde bekleyenler daha fazla. Çünkü piyasadaki fiyatta bakın dün anlattık. Kamunun yaptığı zamlar çok yüksek. Çok yüzde otuz sekiz elektrik zammı var, yüzde on üç ulaştırma zammı var. Ulaşım zammı var. Daha bir sürü zam var. Ö T V'den gelen zamlar var. Bunların hepsi yüzde beşin altının üzerinde. E sen enflasyon üç buçuk dört dersen kimse inanmaz zaten. İnandırıcı kalmaz. Ben de, akıl olarak gıda fiyatı uçmuş gidiyor geçen sene aynı ayına göre. E nasıl olacak o zaman? Enflasyon nasıl düşecek? Nasıl üç buçuk dört olacak? Nasıl iki virgül yetmiş yedi olması mümkün değil zaten. Akla insana uyan tarafı yok. Şimdi kusura bakmasınlar. Her kimse bu adam, bu kişiler kimlerle bu anketleri yapıyorlarsa Merkez Bankası yanlış yönlendiriyorlar. Ya tamamen yanlış yönlendiriyor. Kimse kusura bakmasın. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı diyor ki benim de aynı fikirdeyim. Kısa vadede biz faiz düşürmeyeceğiz diyor. Gündemimizde yok bu hikaye. Doğru.
Hı hı.
Kaldı ki iki ay önceden de Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu üyeleri faizi iki ay sonra düşüreceğiz diye önce sızdırmazlar. Kimse sızdıramaz. Dolayısıyla ben iki bin yirmi beşten evvel bir faiz indirim beklemiyorum. Bunun ekonomi faturası ağır olacak mı? Evet olacak. İş Bankası Genel Müdürü Sayın Hakan Aran da aynı şeyi söyledi. Biz de banka olarak bunun faturasını ödeyeceğiz. Neyle? Batık krediyle. Al bakalım, batık krediler artmaya başladı. Buyurun.
Evet, peki iki bin yirmi beşe kadar, e, bir faiz indirimi yok dediniz. Aslında, e, Bank of America'nın metninde de bu var. E, diyor ki Merkez Bankası yalnızca bu yılın, e, Aralık ayında iki yüz elli baz puanlık bir indirim yapmasını bekliyoruz diye bir not var ama devamında da şöyle diyorlar. Eylül veya Ekim gibi daha erken bir indirimin olacağını düşünüyoruz. Enflasyon, e, tahmin edilenden daha yüksek çıkması durumundaysa indirimi iki bin yirmi beşin birinci çeyreğine kadar ertelenebileceğini de kolaylıkla görüyoruz diyorlar. Bir de kolaylıkla görüyoruz'u da eklemişler.
Şimdi Bank of America diyor ki o olmazsa şu olur, bu olmazsa şu olur.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Doğru. İçinde Eylül var, Ekim var, Kasım var.
Şimdi Türkiye ekonomi
Hepsi var. Haklısınız.
ya şimdi Türkiye'de tek güvenilmeyen şey siyasettir. Siyasetçiler baskı yaparsa Merkez Bankası'na kadar direnir. Ben direnecek kanısındayım. Şu an Cevdet Akçay'ın açıklamasında ben bunu görüyorum. Direnecek. Yani iki bin yirmi beşten evvel faiz indirimi yaparlarsa yapılan iş darmadağın olur. Burada ne ifade ediyor Merkez Bankası Başkan Vekili Sayın Cevdet Akçay? Politikada ağırlıklı, onun ağırlığı var. Çünkü oradaki üyeler bazıları Cevdet Akçay'ın öğrencisi. Merkez Bankası'nda para piyasası kurulundakilerin. Orada ne diyor? Diyor ki Merkez Bankası, o cümle çok önemli. Eğer diyor faiz indirimi yaptığımız zaman enflasyonist bir baskı olacak. İndirmezsek de işte ee, ekonomi bazı sıkıntılar, faizlerin sıkıntılar olacak ama bu fabrikaları vesaire birçok şey sıkıntıya sokar. Ama diyor ki erken indirmemiz, erken indirmemizin, faiz erken indirmemizin bedeli enflasyona daha ağır olabilir. Biz bunu dikkate aldığımız için şu an diyor faiz indirimi gündemimizde yok. Son derece doğru. Burada Cevdet Akçay'ın söylediği sonuna kadar doğru. Kimse, kimse kusura bakmasın. Burada dikkat edilmesi gereken nokta Ebru Hanım şu. Türkiye'de faiz ekonomi sıkıntıya sokacak mı? Sokacak. Bunun bedeli var mı? Var. Ama faizi yaparken Merkez Bankası kendi üzerine düşeni yapıyor. Diyor ki bak ben faizi artırdım. Enflasyonu da artış hızını yavaşlattım. Senin ey hazine diyor senin kalıcı reformlar yapman lazım. Hmm, şimdi işin enflasyonda ikinci role dönüyorsun. Acaba hazine üzerine düşeni yapıyor mu? Yapmıyor. Tamam. Merkez Bankası doğru yapıyor. Ama hazine yapmıyor. Hazinenin kendini harcamalarını disiplin etmesi lazım. Yapıyor mu? Yapmıyor. Sıkıntı burada başlıyor işte. İşte halkın güvensiz de burada başlıyor. Hazineye güvenmiyor. Amerika'da Merkez Bankası enflasyon artıyor. Kendi sıkı para politikasına enflasyon artıyorsa gidiyor Amerikan Federal Merkez Bankası'nın başkanı senatoya üç aydır bir hesap verir. Bak diyor bu yönetim bunları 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 yaptığı için enflasyon inmiyor kardeşim bizim sıkı para politikamıza rağmen. Suçu atıyor hazineye. Ki doğru. Anladın? Doğru. İşte bu baskı yüzünden uzun bir süre Amerikan hazinesine borçlanma yetkisini minimum minimize etti. Dikkat ederseniz Amerikan Federal e, şey e, Amerikan Senatosu. Uzun bir süre vermedi. İstediklerini vermedi, direndi. beş altı ay Amerika kapanıyor dendi, maaşlar ödenemiyor dendi. Hatırlayın. Değil mi? Ama Türkiye'de Merkez Bankası'nın şikayet edeceği bir merci yok. Bu hazine yanlış yapıyor diyemiyor. Çünkü cadde görevden alıyorlar.
Doğru.
Sıkıntı burada işte. Hesap verilebilir ne kadar önemli şeyde, ekonomide ve siyasette, devlette. Şimdi hazine kimseye hesap vermiyor ki. Kime hesap veriyor hazine? Hiç kimseye.
Ama Merkez Bankası hazineye veya ekonomi yönetimi siyasetçi hesap veriyor. Merkez Bankası'nın gidip doğruları anlatacağı bir merci lazım. İşte Türkiye'de parlamenter sisteme geçişin ve senato sisteminin yeniden geri gelmesinin ne kadar önemli olduğunu burada göreceksiniz. Merkez Bankası Başkanı kimse oynayamayacak. Bu sistem geldiği zaman. Senato sisteme, parlamenter sisteme dönüldüğü zaman. Merkez Bankası gidecek, senato atayacak, gidecek senato hesap verecek. Herkes, her gelen siyasetçi kafasına göre oynayamayacak. O zaman bak ekonomik istikrar nasıl sağlanıyor göreceksin. Orada kriterlerin belli olacak. Merkez Bankası'na başkanı ve para piyasası kurulu üyelerinin kriterleri seçilebilecek adamın kriterleri belli olacak. O zaman iş başka bir yere evrilir. Kafasına göre herkes oynayamaz. Yani maalesef Türkiye'de devletin anayasa kurumlarıyla, anayasa mahkemesiyle bile herkes oynuyor.
Evet.
Bir siyasetçi kalkıyor, ben anayasa mahkemesi tanıyamam diyor. Tanımam diyor. Tanımazsan abi seni Türkiye'de tanımaz. O zaman devletin niteliği ortadan kalkar ya. O zaman anayasa tanımıyorsundur. Böyle bir saçmalık olabilir mi? İşte senato olduğu zaman sen bunları diyemezsin siyasetçi olarak.
Evet.
Kusura bakma.
Evet, peki. O zaman haftayı böyle kapatıyoruz. Ee, herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Peki.
Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Yeni bir haftada.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi hafta sonları.